Önemli ve ağır bir sorumluluğu var bu özgür basın geleneğinin ve e, inadına haber yapma geleneğinin. E, tabii ki bunun bedelleri de var. Sizlerin mücadelesi, e, sizlerin geleneği, e, Apê Musaların geleneği, sizlere bıraktıkları bu miras olmasa muhtemelen e, bu baskının, bu sansürün kat be kat daha fazlasını bu ülke yaşayacaktı.
Yani böyle bir ortamda e, Gazeteciler Günü karşılamak e, bizim için e, kırık bir şey, e, buruk bir şey ama yine de e, kutlamak gerekiyor. Umudumuzu biz yitirmedik hiçbir zaman. O yüzden bizim için hani bugün önemli, dayanışmak önemli, sizlerle bir arada olmak e, önemli. E, geldiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle sizleri bir ziyaret etmek istedik.
Teşekkür ediyorum hem size hem meclis üyelerimize bu anlamlı günler günde bizi yalnız bırakmadığınız için.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Elbette, elbette. Çok sağ olun.
Gazetecilik yapan herkes kıymetlidir, özeldir. Bu vesileyle.
Önce bir trafik kazasında hayatını yitirmiş olan kıymetli bir gazetecinin onu anmak için burada bulunmak, onun adına açılmış olan bir tesiste, bir cemiyet tesisinde burada bulunmak çok önemli. Yani hafıza meselesi ve anıtlaştırma meselesi her zamankinden çok daha büyük bir anlam ifade ediyor. Bu açıdan ben de Aziz Korkmaz'ın ve yarattığı değerlerin önünde saygıyla eğilmek istiyorum. Yüzlerce gazetecinin hayatına dokunmuş, genç gazetecinin önünü açmış ve onlara bu mesleği sevdirmiş olmasından kaynaklı ailesi ve meslektaşları kendisiyle ne kadar gurur duysa azdır diye düşünüyorum. on Ocak gazetecilerin sendikal haklarından tutalım, çalışma şartlarına kadar pek çok şeyin tartışıldığı, konuşulduğu, güvence altına aldığı bir gün olsun isterdik. Bugün ne yazık ki Orta Doğu'da, coğrafyamızda, Filistin'de, Suriye'de, bölgemizde gazetecilik görevini yürütürken katledilen ve yaşamdan kopartılan ve hatta cenazeleri ailelerine teslim edilemeyen genç gazeteci arkadaşlarımızı da burada anmak durumundayız. Bu geleneğin sahibi olan başta Aziz Korkmazlar, Musa Anterler ve ismini anamadığımız herkesin emeği ve ödediği bedelin önünde saygıyla, sevgiyle eğilmek istiyorum.
Karşımızda bu önemi anlamayan, yereldeki demokrasinin önemini kavramayan bir siyaset aklı var, bir iktidar aklı var. Yine o iktidar aklı bir yandan bir yandan bu ülkede barış, demokrasi söylemlerini sürdürürken öte yandan belediyelerimize kayyum atamakta. Bu sabah Mersin Akdeniz Belediye'mize ne yazık ki kayyum atandı. İktidarın yerelde yapmış olduğu, yerel belediyelerde yapmış olduğu bu kayyum politikasından vazgeçmesi gerektiğini bir kere daha ifade etmek istiyoruz.
Ayakta çalışan arkadaşlarımız dinlenebiliyorlar, şey yapıyorlar. Burada da misafir ağırlıyoruz ama asıl bizim için önemli olan şey çalışma alanı.
Evet, yok, çalışma masası ona göre zaten.
Evet. Evet evet. Şey kurum home office çalışın diyor. Şey yapabiliyorlar, rahat rahat buraya geliyorlar, e, haberlerini yazabiliyorlar haberden dönerken.